Bu lastiklerle patlak riskiniz yok. Peki neden hala kullanmıyoruz? Muhtemelen bu tür lastikleri bir videoda görmüşsünüzdür. Bu lastikler havaya ihtiyaç duymadığı için delinse bile patlamaz. Michelin tarafından patlak lastik sorununu çözmek ve kauçuk israfını azaltmak amacıyla tasarlandılar. Bu başarıyı alüminyum bir jantı cam elyaf takviyeli plastikten yapılmış esnek bir dış yapıyla birleştirerek elde ettiler. Michelin ve hatta NASA dahil olmak üzere bazı kuruluşlar yıllardır havasız lastikler üzerinde çalışıyor. Ancak bu lastikler hala yaygın olarak kullanılmıyor. Bunun da bazı önemli nedenleri var. Geleneksel hava dolgulu lastikler mükemmel darbe emilimi ve sürüş konforu sunar. Ayrıca lastik içinde oluşan ısı ve basınçla başa çıkmakta oldukça iyidirler. Bir de aşınma sorunu var. Havasız lastikler bu konuda oldukça zorlayıcı olabilir. Üstelik üretim maliyetleri de hava dolgulu modellere göre daha yüksek. Ama tahmin edin ne oldu? Michelin bu sorunların çoğunu çözdüklerini söylüyor ve bu yılın sonlarında havasız lastiği nihayet piyasaya süreceklerini duyurdu.